Göz, ışığı görsele dönüştüren mucizevi bir organ. Hiç bu karmaşık yapının nasıl çalıştığını merak ettiniz mi? Hadi görmenin o inanılmaz yolculuğuna birlikte çıkalım. Her şey, ışığın gözümüzün en dışındaki saydam tabaka olan korneadan geçmesiyle başlar. Tıpkı bir kamera lensi gibi göz merceği bu ışığı alır, odaklar ve görüntüyü gözün arkasındaki perde olan retina üzerine baş aşağı düşürür. İşte sihir burada başlıyor. Retina üzerinde milyonlarca ışığa duyarlı özel hücre, yani fotoreseptörler bulunur. Bu hücreler gelen ışığı anında elektrik sinyallerine dönüştürür. Bu elektrik sinyalleri adeta bir bilgi otoyolu olan görme siniri aracılığıyla saniyeler içinde beyne iletilir. Beynimiz gelen bu karmaşık sinyalleri işler, ters dönmüş görüntüyü düzeltir ve anlamlı bir resim haline getirir. Ve işte gördük. Gözlerimiz sadece bir görüntü oluşturmaz. Aynı zamanda renkleri, derinliği ve hareketi de algılayarak bize üç boyutlu bir dünya sunar. Göz bebeğimizin ışığa göre büyümesi ve küçülmesi bile saniyeler içinde gerçekleşen bir adaptasyon harikasıdır. Her an tanık olduğunuz bu mucizeye iyi bakın. Gözlerinizi koruyun çünkü dünya onlarla anlam kazanır. Daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.